Agalar, DL fiyatında güzel bir indirim yaptık. Şu anda fiyat sadece 7,5 lira. Eğer siz de 7,5 liradan hızlı, güvenilir ve bizzat benden DL satın almak isterseniz açıklama kısmındaki Discord sunucuma katılabilirsiniz. Zaten burada Devam Shop var. Buradaki DL almak istiyorum butonunu tıkladıktan sonra açılan ticket'a bakabilirsiniz. İyi seyirler. Agalar, herkese selam, hepiniz yeni bir video hoş geldiniz. Büyük ihtimalle şu an çoğunuz okuldasınız ve bugün ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorsunuz. Gerçekten bugün Growtopia'nın en aptal, en saçma günüydü. Hemen olayı anlatayım size. İlk başta bugün oyuna yeni bir etkinlik geldi. Zaten ne olduysa bu etkinlik yüzünden oldu. Cyber Monday diye bir etkinlik gelmiş, tamam mı? Bu etkinliğin olayı şu. Hani elmaslı item aldığımız store'da bir sürü item'da deli gibi indirimler var. Hatta diyor ki bazı itemlarda %90'a varan indirimler olabiliyormuş. Yani 10.000 ise bir item 1000 elmasa kadar düşüyormuş. Hatta size direkt shop'tan göstereyim. Mesela Huge Lock var. Biliyorsunuz 500 elmastı. Yarı yarıya düşmüş, 250 elmas olmuş. Daha sonra Weather Machine'lara falan geldiğimizde 10.000 elmas olan Weather Machine'lar 1000 elmaslara kadar düşmüş. Yani %90 indirim dediği zaten bunlar. Neyse, salak saçma olay nerede başlıyor hemen anlatayım size. Bakın Treasure Blast var, biliyorsunuz bu Treasure Blast, hatta size göstereyim direkt 3000 elmas aldım şu anda, tamam mı? 3000 elmasa bir tane Treasure Blast aldım ve bunu Recycle yapacağım. Bu arada Recycle butonu burada yoksa siz supporter değilsinizdir. O yüzden yani. Neyse, Recycle yapıyorum. Treasure Blast Recycle. Bana geri 3000 elmas veriyor, tamam mı? Bu şekilde sol üstte de görebilirsiniz zaten 3000 elmasımı geri aldım. Ama şöyle bir olay var. Bu etkinlik ilk geldiğinde Treasure Blast 3000 elmas değildi. Yani 3000 elması değildi, 1000 elmasa satıyorlardı store'da. Ve herkes 1000 elması aldı. Daha sonra gittiler bunu recycle yaptılar. 3000 elmas geri aldılar. Yani şöyle düşünebilirsiniz. 200 bin elmasınız var. 200 tane Treasure Blast alıyorsunuz. Daha sonra bunların hepsini recycle yaptığınızda size yoktan bir şekilde 600 bin elmas geliyor. Hatta 400 bin elmas da sizin profitiniz oluyor. Yani bu şekilde insanlar yapa yapa ciddi anlamda yüz milyonlarca gem kazandılar. Bu elmasları nasıl kazandılar? Hatta onu da söyleyeyim size. Yani normal bir şekilde yaparak da tabii deli gibi elmaslar kastılar ama biliyorsunuz scriptler var. Bu scriptleri kullanarak insanlar geliyor. Şuraya bir tane tıklıyor. Ben mesela buraya tıkladığımda bir tane alıyorum ya. Adam script sayesinde 200 tane alıyor tek tıkla. Yani 5-10 saniye içerisinde adam beleşe yoktan bir şekilde 400 bin elmas kazanmış oluyor. Neyse, bu şekilde işte insanlar, herkes bir sürü deli gibi elmas kastı. Hatta ben de biraz yaptım ve 500 diyorum, 3 milyon elmasım olmuş, tamam mı? Hatta video çekiyordum size. Yani rollback geliyor tarzında konuşuyordum. Daha sonra bir baktım 500 bin elmasa geri düşmüş benim elmaslar. Dedim ki ne oluyor işte, elmaslar nereye gitti falan derken bir baktım SB'lere, adamlar eksi elmas nasıl oldu falan diyor. Daha sonra anladım ki işte herkesin elmasları kaldırmışlar. Hatta şöyle bir salaklık da olmuş. Mesela az önce anlattığım şekilde elmas kastın, tamam mı? Hiç elmasın yoktu. O şekilde elmasını kastın ve 100 bin elmasın oldu. Daha sonra geldim mesela buradan ne almış olabilirsin? İşte atıyorum bir tane diyorum yani 100 tane, tamam mı? Night Weather aldın. Bu Night Weather'dan 100 tane aldıktan sonra artık sende 0 elmas kaldı tekrardan. Ama bu elmasları kaldırdıkları için senin elmasın eksi 100 bine düştü. Bu şekilde insanlar, hani dedim ya az önce, 100 milyonlarca elmas kastılar. Daha sonra bunları harcadılar, bu elmasları gittiler. Kafalarına göre itemlar aldılar. Oyuna o itemları kattılar. Daha sonra eksi 100 milyonlarca da elmasları oldu. Ama bu gerçekten bir çözüm değil. O kadar saçma bir şekilde bu hatayı kapatmaya çalıştılar ki. Yani adam gelir bir tane hesaptan alır, isterse 100 milyon tane elmas kasmış olsun. İstersen sen onu eksi 100 milyon elmas yap. Adam sadece hesabı değiştirecek. Gelecek buraya droplayacak itemları, daha sonra başka bir hesaptan gelecek. Artık o eksi 100 milyon hesap olanı kullanmayacak bir daha hiçbir şekilde, hatta kullanabilir de. Adam sadece ne yapar? O hesaptan elmas toplamaz. Bu kadar basit yani. Bunun gerçekten bir çözüm olmadığını nasıl düşünemediler? Ben anlamadım. Yani çok saçma bir şekilde bu hatayı kapatmaya çalıştılar. Hatta rollback olması gerekiyor. Neden rollback yapmıyorlar? Ben onu da anlamıyorum. Hani SB'lerde hala rollback falan diyorlar ama büyük ihtimalle rollback olmayacak. Çünkü rollback olsaydı bunu hiçbir şekilde yapmazlardı. Zaten adam 5 saat geriye alırdı zamanı, oyunun tüm zamanını. 5 saat geriye alırdı. Bu hata hiçbir şekilde olmamış olurdu. Hiç kimse de bu hatadan ne item ne de elmas kasabilmiş olurdu. Direkt kesin bir şekilde çözüm olurdu ama böyle bir şey yaptılar. Yani ben şöyle düşünüyorum. Eğer rollback olacak olsaydı, rollback getirecek olsalardı direkt hiçbir şekilde bu elmaslarla uğraşmazlardı. O yüzden rollback olmayacak galiba. Aşırı saçma bir şey. Yani bunun bir çözüm olmadığını anlamaları gerekiyor. İnsanlar buradan geldiler, alacaklarını aldılar. Başka hesaba aktardılar. Hatta belki sattılar bile. Yani onu çoktan WL'ye dönüştürdüler. Sen hala gelmişsin eksi elmas falan yapıyorsun. Cidden çok aptalca bir şey ya. Yani bunu bir şekilde düzeltmeleri lazım ki bu şekilde yani sadece rollback yaparak düzeltebilirler. Bunu başka hiçbir şekilde düzeltemezler diye düşünüyorum. Eksi elmastır falan hiçbir şekilde işe yarayacak şeyler değil. Neyse, son olarak size bu eksi elmas olayını göstermek istiyorum. Yani bir tane arkadaşın eksi elmasını göstereceğim size. Bir saniye.
Bakın bu arkadaş kastığı, yani az önce anlattığım şekilde kastığı elmasları bu şekilde gördüğünüz itemlardan almış, satmaya çalışıyor. Yani WL'ye dönüştürmeye çalışıyor. Daha sonra ne oldu? Eksi 1,5 milyon elması olmuş. Yani eksi 1,5 milyon civarında. Ama abi işte diyorum bu bir çözüm değil. Bu mesela eksi 1,5 milyon ya. Sonuçta alacağı kadar item'ı aldı. Adamın eline bu itemlar geçti. Adam bu itemları WL'ye dönüştürecek. Ne olursa olsun burada eksi de olsa gidecek hesabını, hatta hesabını değiştirdi bile. Hesabını değiştirdi adam, daha sonra bu itemlarda ona kar kaldı. Yani bu gerçekten çok saçma bir çözüm olmuş. Hatta çözüm bile değil yani. Neyse, diyecek bir şey yok. Artık rollback dışında hiçbir şey bekleyemeyiz. Yani rollback yapmazlarsa zaten oyunun içinden geçmiş olacaklar. Özellikle de ekonominin içinden geçmiş olacaklar. Neyse, bu tarz videolar için, profit taktikleri için kanala göz atabilirsiniz. Zaten bu video diyecek başka bir şey kalmadı. Hep beraber rollback bekleyeceğiz artık, yani ne yapalım. Neyse, yeni videolarda görüşmek üzere o zaman. Hepiniz hoşçakalın. Son olarak bir şey daha anlatacağım. Onu anlatmayı unuttum. Bakın şuradan Rainy City var. Biliyorsunuz zaten Weather Machine. Bunu alırken, yani buradan sürekli alırken sizin bir tane item var. O item'ı kazanma şansınız oluyor. Yani şu şekilde aldım ben. Ne oldu? O item'ı kazanma şansım oldu. Daha sonra buradan geliyorsunuz Rainy City'ye. Hemen recycle yapıyorsunuz. 1000 elmasa bakın bir tane recycle yaptım. 1000 elmasımı geri aldım. Zaten 1000 elmas vermiştim ve 1000 elmasımı geri aldım. Şu item'dan kazanabiliyorsunuz. Ben 500 tane falan aldım herhalde. 11 tane gelmiş. Zaten 100-200 taneden en kötü 2-3 tane geliyor. O şekilde düşünebilirsiniz. Bunun fiyatı aslında 1 DL değil. Yani ilk başta ilk geldiğinde, bu etkinlik ilk geldiğinde 1 DL falandı normal fiyatı. Ama bunu tabii çok yaptıkları için fiyatı birazcık düştü. Birazdan zaten fiyatına beraber bakarız. Ama yani demek istediğim, bunu sürekli yapabilirsiniz. Zaten hani elmasınız da çok fazla yoksa ya da uğraşacağınız başka bir şey yoksa bu da ufak bir profit taktiği olabilir. Böyle de bir tüyo vermiş olayım. Şimdi son olarak bir de fiyatına bakalım. Sağ taraftan bakabilirsiniz. 1 DL'ye satan var. Aşağı iniyorum 55 VL'ye, 60 VL'ye, 45 VL'ye, 40 VL'ye satanlar var. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Siz bu item'ı çıkardıktan sonra 20 VL'ye satsanız bile sıkıntı olmaz. Çünkü sonuçta siz bu item için hiçbir şekilde para vermiyorsunuz. Size beleşe geliyor. Sadece zamanınızı veriyorsunuz. Dediğim gibi eğer yapacağınız daha önemli işler yoksa, boşsanız bunu yapabilirsiniz. Neyse, o zaman bu videoyu da burada kapatayım. Görüşürüz.